Temizlik yaparken bayıldın.
Bir daha bana sakın dokunma. Ölüp kalsam bile üzerime bas geç. Daha önce yaptığın gibi. Ben burada sadece bir çalışanım. Buna göre davranın.
Sen hiçbir zaman benim için sadece bir çalışan olamazsın.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Afife'nin içinde büyük bir korku saracak, Orhun'un hala Hira'nın gözünün içine bakması, Afife'nin yeni bir hamle yapmasına neden olacak, Hira'nın gitmesi için uğraşacak, Orhun Hira'nın başındaki bütün belaları yok ettiğini düşünse de, maalesef hiçbir şey istediği gibi yürümeyecek, Yekta ise bir süre sonra yeniden Orhun'un karşısına çıkacak, Orhun Hira'yı Yekta'dan korumak isteyecek, Orhun her ne kadar başındaki bütün belaların bittiğini düşünse de, maalesef Yekta Hira ve Orhun'un başına büyük bir bela getirecek. Daha önceki analizlerimizde Zerrin'in konağa yerleşeceğinden bahsetmiştik. Zerrin Afife'nin Hira'ya olan eziyetini gördükten sonra Defne'ye daha fazla yüklenecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.